Evet, şimdi çokgen ve slot araçlarını göreceğiz. Şöyle panelimizi açalım. Şuraya gel geldiğimiz zaman bakın şurada poligon seçeneğinde oluşturacağımız çokgenin özellikleri var. Diyelim şunu oluşturacağız. Şöyle geldik. Poligonu seçtik. Bakın şunu seçtiğimiz zaman poligonumuzun bakın şurada gördüğünüz gibi e, kenarlara, şu kenarlara e, merkezden ne kadar uzak olacağını belirliyoruz. Diyelim ki elli santim olacak. Sonrasında bu çokgenimizin kenar sayısını yazıyoruz. Bakın üçgen olabilir, beşgen olabilir, sekizgen olabilir vesaire. Bunu oluşturduktan sonra ve bu noktaları belirledikten sonra bitiriyoruz. Bunun haricinde bu poligona geldiğimiz zaman bakın bir de şu poligon aracı var. Bakın bunu seçtiğimiz zaman da kenara değil köşeye göre uzaklığına göre bir poligon oluşturuyoruz. Buna da otuz diyelim. Bu da bu şekilde. Bir de Edge poligon var. Bunda da bakın şöyle bir kenarını girdiğimiz zaman poligonu oluşturabiliyoruz. Dilersek buradan da aynı şekilde kenar sayısını girebiliriz. Yeni bir dosya oluşturalım şuradan. Şurada sketch araçlarına girelim. Bir de burada slot aracımız var. Yuva aracı olarak da ifade ediliyor. Bakın merkezden merkeze. Buradan basıyorum. Buradan diğer merkezine basıyorum. Sonra da bunun e, şöyle çapını, yarı çapını girdiğim zaman bu slot aracım ya da yuva aracım oluşuyor. Yine overall slot seçeneği var. Bakın bunda da şöyle seçtiğim zaman bir uçtan bir ucu oluşturdu. Burada şuradaki noktalardan diğer noktaya olan uzaklığını ölçtü. Sonrasında tekrar girelim slot aracına. Center point slot var. Buna bakalım. Şöyle bakın seçtik ve merkezden buradaki noktaya olan uzaklığını belirleyip bir tane slot oluşturduk. Devam edelim bu slot aracımıza. Bakın burada da açılı slot var. üç açılı. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir slot aracı. Şayet ihtiyacımız olursa buradan oluşturabiliriz. Yine center point var. Bu da merkez noktasına göre şöyle belirledik slotumuzu. Böyle bir slot oluşturduk. Ee, evet. Poligon ve slot araçlarının kullanımı da bu şekilde.